Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sevimli e, kalem çizimi yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar siyah kalemimizi alıyoruz. Şöyle bir çizik yapacağız. Bu çiziğimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bir kez daha üstünden geçelim. Şöyle. Hadi bakalım. Böyle yapıyoruz. Ee, sonra arkadaşlar aynısını şöyle buradan da yapıyoruz. Şöyle. Ben kalemimi birazcık ince yapacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz boy yapabilirsiniz. Şöyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar böyle yaptıktan sonra da ee, şöyle yapıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Sonra buradan da şöyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tane daha yaptık. Ee, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar hemen göstereyim. Şöyle anlatayım. Böyle yapıyoruz. Şöyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çok kolay aslında bunu çizmek. En az altı yedi dakika sürüyor. Şöyle. Evet arkadaşlar öyle yaptıktan sonra da şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Böyle yapıyoruz. Şöyle tam. Böyle yapıyoruz. Böyle yaptık yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, tabii arkadaşlar siz e, bu kalem istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben e, daha seçmedim hangi renk yapacağımı. Ama benim de bir birçok rengim var arkadaşlar. Hemen e, diğerlerine bakayım. Yani e, hemen devam edelim arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Böyle yaptık arkadaşlar. Sonra böyle yapıyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, öyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar gözleri çizmeye başlıyoruz. Şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözleri de yapıyoruz. Hadi bakalım. Buna içine de küçük şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, abone olup abone olup like atmayı unutmayalım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar ağzını yapıyoruz. Yani yapalım ağzında. Şöyle. Böyle yaptık arkadaşlar ağzında gördüğünüz gibi. Sonra kaslarını yapıyoruz. Şöyle. Ee, böyle şöyle de yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, böyle yaptık. E, birazdan da boyayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Üstünden bir geçelim arkadaşlar hepsinin. Şunlardan falan bir geçelim üstünden arkadaşlarım. Şöyle. Bunda. Şunların da geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstünden de geçtik. Ee, birazdan arkadaşlar bu resmi bitirdiğimde üstünden de göstereceğim arkadaşlarım. Ee, sonra arkadaşlar böyle üstünden de geçtikten sonra e, şey yapıyoruz. Bir saniye arkadaşlar, kamerayı ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım, böyle daha güzel duruyor. Daha demin e, biraz daha değişikmiş kamera. E, onu hemen düzelttim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar boyamamıza başlayalım. E, mavi rengimizi alıyoruz arkadaşlar. E, hemen mavi rengimizi alacağız arkadaşlar. Şöyle alalım mavimizi. Mavi rengi alıp buralarını boyayacağız arkadaşlar. Tabii ben, ben burasını pek yapamadım. Şuraya siyah falan geldi. Ee, o yüzden arkadaşlar pek yapamadım. Sonra arkadaşlar maviyi bırakıp e, maviyi bırakıp arkadaşlar e, pembeyi alıyoruz. Hemen pembeyi alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, pembeyi de aldım. Şöyle. E, buralarını boyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle şu kalemleri de çekelim buradan. Buralarını boyuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar siz istediğiniz kalınlıkla yapabilirsiniz. Ben birazcık ince yaptım diyebilirim. Pek ince değil ama. Yani siz e, hem istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Böyle boyamaya devam edeyim. Bu arada arkadaşlar kamerada tur- turuncu gibi gözüküyor ama şu an boyadığım pembe arkadaşlar. Şöyle boyadık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ee, böyle üstünde boyadıktan sonra arkadaşlar hemen rengimizi değiştireceğiz. Ee, hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, sonra tur, e, turuncuyu alıyoruz. Turuncu rengimizi hemen alalım arkadaşlar. Şöyle ben turuncuyu aldım. Şöyle burasında boyayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ben bu kalemi bir kez daha yapmıştım arkadaşlar. Sonra ikinci defa yapıyorum kalemi. Denemiştim videodan önce de arkadaşlar. Şöyle. Böyle boyadık arkadaşlar. Sonra tekrardan mavi rengimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle aldık. Su ucunda boyuyoruz arkadaşlar mavi ile, gördüğünüz, gördüğünüz üzere. Ee, şimdi arkadaşlar mavi ile de orasını boyadıktan sonra ağzını boyayacağız. Ağzı içinde arkadaşlar kırmızı rengimizi alıyoruz. Bu arada su kalemleri de buraya koyayım. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızı rengimizi hemen alıyoruz. Ee, ağzında boyuyoruz arkadaşlar kırmızı renkle de. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar fo- fosforlu sarımızı alıyoruz. Ee, siz karıştırabilirsiniz diye fosforlu sarı dedim arkadaşlar. Hemen aldık arkadaşlar sarımızı. Şöyle bununla da boyayacağız arkadaşlar fosforlu sarımızla. Şöyle boyayalım. Siz arkadaşlar illa sarı boyamanıza gerek yok. Mavi, sonra turuncu, yani istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Siz seçebilirsiniz ama ben sarı boyayacağım arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben buralarını boyayayım sarıyla, buralarını da keseyim. Evet arkadaşlar, hala boyuyorum gördüğünüz gibi. Ben inceyi aldım. Çünkü kalında azıcık şey varmış arkadaşlar, uzun ucunda birazcık siyahlık varmış arkadaşlar. O yüzden ince kaleme aldım. Gördüğünüz gibi buralarını da boyayacağız. Sonra da zaten arkadaşlar bitecek bu şeyimiz. Şöyle boyuyoruz gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boyadık sarıyla da. Ee, hadi bakalım. Şimdi yanlarını azıcık arkadaşlar siyah e, yapalım. Yani kalp yapalım arkadaşlar. Şöyle kalp yapalım. Yıldız da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalp, sonra yıldızlar da yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar şu kalpleri de hemen boyayalım. Ee, ben kalplerimizi de boyayacağız arkadaşlar. Şimdi hangi renk boyasam? Ee, pembe, pembeyle boyayayım arkadaşlar. Yıldızları da sarıyla veya başka renkle boyarım. Ben pembemizi aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Şu diğer kalbi de arkadaşlar maviyle boyayayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer kalbi de maviyle boyadım. Hem aşağıdaki yıldızları da hangi renkle boyasam, onları da aynı şeyle boyayayım. Ee, siyahla boyayayım ama bu sefer ince siyahı aldım arkadaşlar. Bende birçok renkler var. İnce e, kalem var. Sonra kalın kalem var. Birçok e, var arkadaşlar. Tabi zaten bende tüm renkler var şu ana kadar arkadaşlar. Renklerden hepsi var arkadaşlar. Şöyle bu yıldızları da boyayalım arkadaşlar. Sonra da videomuzu bitirelim.
Şöyle videomuzda on bir dakikadır varmış. on iki dakika oldu hatta. Evet, şöyle boyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet, bu e, yıldızı da boyadım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada son dakikalarda arkadaşlar. E, şeyde boyayayım. Şu kalan yeri morla boyayayım. Şu yuvarlak yeri arkadaşlar. Orasında süs olarak yaptım. Öylesine yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Ee, videom da bu kadardı. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay aslında. En az yapmanız on iki dakika falan süre, sürebiliyor arkadaşlar. Ee, siz de yapabilirsiniz dediğim gibi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Ee, bir de arkadaşlar şöyle görüş, görüş açısını da değiştireceğim arkadaşlar şimdi. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de. Şöyle. Ee, bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.